Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün arkadaşlar oyuna harika bir bak. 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 Çalıyor, çırpıyor ama yapıyor be. Muazzam bir etkinlik gelmiş arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber etkinlikte ne olacağını ve neler kazanabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle elimde üç beş tane video var. All Star'a özel eşyalar nasıl alınır? Gökhan hediyelere bak, hediyelere bak. Bak melekçi selfie veriyor. Bak bitti mi bitmedi. Ay ışığı Hanabi veriyor. Atomik Pop yüz efekti veriyor ya. Bak ya.
Bak sen paşama.
Parlı Atomik Pop veriyor. All Star promosyon elmasları veriyor. Ücretsiz kalıcı kostüm. Bak burada alabileceğiniz kalıcı kostümler var arkadaşlar. Kostümlere bak. Ücretsiz kahramanlar. Kalıcı. Şu kalıcıyı yakala Gökhan. Şu kalıcıyı yakaladın mı? Bak kalıcı yazıyor orada. Şurada görüyor musun?
Aynen.
İyi kostüme bak.
Demek iyi ha. Murano beş kodunu kullanarak pahalı bir kostüm kazanabilirim. Hop! Elmasımı yükselttim.
Oha, nasıl aldın?
Siz de daha avantajlı bir şekilde Mobile Legends oynamak istiyorsanız Aptoide'i profilimdeki linkten ziyaret edin. Oğlum bu ne lan? Kim lan bu arkadaki? Abi o resim hiç olmuş mu ya? Hiç bu resim olmuş mu birader? Yakıştı mı lan Mobile Legends? Zayıfladım ben şu lan. Bak yan yana getir, aynısı mıyım lan ben bunun? Neyse konumuza dönelim. Kostüm mostüm işte falan filan.
Falan filan.
İşte falan filan. Şey falan. Sonra bu var.
Bu Samsun maçı da
Aa, Blackpink değil mi lan bu? Oğlum bunların hepsi aynı, birbirine benziyor. Ee. Arkadaşlar ırkçılık yapmayın, ırkçılık kötü bir şeydir. Kulaklık gibi senin anana.
Amına o.
Selamlar merhaba oyuncuları.
유저 여러분, 둘, 셋.
Biz aa bu Blackpink değilmiş, ITZY'ymiş. ITZY kim oğlum? Lütfen ITZY fanları kızmayın, tanımıyorum. ITZY. Ya birader Arapça altyazı niye açık bende? Bana bana bir Chinese yok, Çizerize. Aa, bunlar Rizeli. Çizerize. Ben Blackpink'çiyim abi. Blackpink. Ben Blackpink'çiyim abi. Saygı duyuyorum, sevgi duyuyorum. İnşallah bir günde Blackpink'le işbirliği olur. Bunlar da iyidir. Bunlar da iyidir.
All 안녕하세요, 있지입니다. 이번에 엠엘비비와 있지가 첫 콜라보를 하게 되었는데요. 저희와 함께 엠엘비비의 올스타 이벤트에 참여해볼까요? 엠엘비비에 로그인해서 올스타 이벤트에 참여하시면 최신 special skin을 무료로 획득할 수 있어요.
Ya özel kostüm.
올스타 한정 푸짐한 보상들을 모두 무료로 획득할 수 있답니다.
그 외에도 한정 스킨 복귀 이벤트도 준비되어 있다고요. 간단한 임무만 완료하면 기존에 출시되었던 이벤트 한정판 영구 스킨을 선택해서 무료로 받을 수 있다고 합니다.
Aa, kostüm seçmek. Ücretsiz.
이번 이벤트를 위해 특별히 준비한 미아와 유도라의 아토믹 팝 테마 스킨을 출시 예정이라고 하니 많은 관심 부탁드려요.
올스타 페스티벌도 동시에 진행될 예정이니 엠엘비비 유저 여러분 꼭 이벤트에 참여하셔서 올스타 promo 다이아를 받아가시길.
All-Star Festival'inde tüm oyuncular farklılık olarak All-Star poster kazanabilecek. Arkadaşlar altyazıyı görmüyorsunuz ama anlıyorsunuz değil mi?
Tabii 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 tabii.
Arkadaşlar burada işin şakası makarası. ITZY'yi çok severek dinlerim ben. Çok sevdiğim bir grup. Mobile Legends'la işbirliği yapmaları gerçekten çok hoşuma gitti. Lütfen saygısızlık yapmayın arkadaşlar. Adamlar uğraşmış yapmış. Herkese selamlar. Videoyu kısa bir duraklatıyorum. Sonunda öğretici uygulamamız B B M L Build uygulamamız çıktı. Açıklama kısmından indirebilirsiniz. İçerisinde bütün build'ler, amblemler, counter'lar, strateji, kombolar, rehberlerde sorduğunuz soruların cevapları gibi bir sürü özelliklerle beraber en iyi oyuncuların build'leri, bunları arkadaşlar uygulamamızdan bulabilirsiniz. Hepsi var arkadaşlar. Aşağıda açıklama kısmında.
한정 epic 스킨도 사월 십오일에서 오월 팔일 사이에 한정으로 출시될 예정인데요.
Mevcut sınır, sınırlı olacak. Sınır süreli mevcut.
사월 이십일부터 사월
yirmi yirmi beş tarihleri arasında All Star Mega indirim.
이십오일까지 진행되는 올스타 할인 이벤트.
여러분과
Oğlum bak asmas yazma, asın göt olduğunu demek. Aile.
Aile var, ne biçim konuşuyor?
함께 엠엘비비의 올스타 이벤트에 참여하게 돼서 정말 기쁘네요. 그럼 저희 게임에서 만나요. 안녕.
Annyeonghaseyo. Gökhan gördün mü? Oğlum Mobile Legends gerçekten bonkör bir oyun bak şimdi. Harmoni'yi arındır dedim. Arındır dedim. Oyuna giriş yap. Hemen verdi. Hemen verdi Teknolot'u. Hemen arındırdım. Bak gördün mü? Puanım nasıl arttı. Buraya geldiğinde bunu alabileceğim. Bunu da alalım. Yok, bu alabilecek bir şey yok. Harmoni'yi arındır. Ee, kostümüm nerede benim?
Karım nerede benim?
Müziği seven herkesin evidir Harmoni'ya. Ha, aynen aynen. Şu...
Bana şuradan bir taş.
Oğlum Rafael iyiymiş. İyi skin ha. İyi kostüm anlamında. E Gökhan bizde yirmi bin elmas var. Ne yapsak elması? Hediye versek mi? Verelim, bunu videonun başına da koy. Arkadaşlar bu videoda eğer ücretsiz bir kostüm kazanmak istiyorsanız bu videodakileri yapabilirsiniz. Ama ekstra olarak ben de sizlere bir adet kostüm vermek istiyorum. Ee, ve bunun ücreti bu altı yüz elmaslık bir kostüm verelim o zaman. Bu videoyu beğenen, kanala abone olan, zillerden tümünü açan, onların kimin açıp açmadığını görebiliyoruz. Yorumlarda da Instagram adresinizi yazın ki sizlere ulaşabileyim arkadaşlar. üç kişiye vereceğim. Şimdi videoyu izlemeye devam edeyim ve videoyu bitirelim mi Gökhan? on iki dakika yapamadıysak, şey sekiz dakika yapamadıysak sen bunu sekiz dakika yaparsın diye umut ederek videoyu bitiriyorum. Burada yüz bin kişinin önünde oyun oynamak gerçekten heyecan verici ama siz bunu asla unutmayın. Siz Mobile Legends Türkiye'nin en iyi oyuncuları ve aynı zamanda en iyi takımısınız. Sadece kendiniz için değil, ülkeniz için savaşacaksınız. Diğer şampiyonalarda iki Türk takımının başaramadığını eğer bugün kazanırsanız sizce yaşamaz mıyız? Sizin kazanıp gururlandırmanız gereken bir ülkeniz var.
Incendio! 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 Supremacy!
Siz o sahneye çıktığınızda sadece beş kişi olmayacaksınız. O televizyon başında, bilgisayar başında destekleyen bir sürü insanlar olacak. Siz koridorlarınızda dediğim gibi Türkiye'nin en iyi oyuncuları ve en iyi takımısınız. Ya duysunlar sesinizi, duysunlar, korkmayın ya. Siz Mobile Legends Türkiye'nin en iyi takımı değil misiniz? Öyleyiz abi. İşte bu. Sen diyor.